Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bir hafta aradan sonra tekrar beraberiz. Bugün kaç günden beri pilavdı, makarnaydı, ufak tefek şeylerle, kahvaltılık türlerle falan geçiştirdik öyle. Yemek canımız istemiyor zaten. Öncelikle Türkiye'nin başı sağ olsun.
Sen de sağ ol kız.
Ölenlere Rabbim Allah'tan rahmet, kalanlara da sabır, hasta olanlara da Rabbim acil Şafi ismine şifa versin. İnanın ne diyeceğimizi bilmiyor. Hepimiz yani bir şoktayık. Ne olduğunu anlamadık, ne yaptığımızı anlamadık. Ben zaten 2 gün biliyorsunuz zaten annemgilin şeyinden dolayı burada duramadım. Kalktık artık dayanamadık. Mustafa'yla kalktık gittik bir araba ayarlamaya çalışak dedik. Araba da bulamadık. Kimi aradıysak kiminin arabası bozuk, kimisinin hele bilmem neyi var derken bin türlü bir yere gitmeye bir araba bulamadık arkadaşlar. Artık Mustafa'yla bindik dolmuşa gittik. Saat 4'te çıktık, 11'de vardık arkadaşlar. Çünkü o kadar ki yollar sıkıydı. Normalde biz buradan bindiğimizde 2 saat sonra mesela annemgilin orada oluyorduk. Kardeşim geliyordu, bizi duraktan alıyordu. Nurdağ'dan aşağı inemedik. Minibüs geri toptan şeyden ana yoldan çıktı artık şeye girdi. Otobana girdi. Otobandan artık şey yaptı gitti. Orada daha akışkanmış dedi. Öyle gittik arkadaşlar. İşte saat 11'de Nurdağ'dan tam aşağı indik. Ta şeyi geçince artık kardeşimi aradım dedim hani gel bizi al. İneceğimiz yeri de bilmiyor. Ortalık Nurdağ'dan aşağı zifiri karanlık, Osmaniye'den öte zifiri karanlık arkadaşlar. Hiçbir yeri görmüyorum, bilmiyorum. Sadece arabaların ışıkları var. Dolmuştayık gidiyor. Mustafa dedi ki hani karşıya bak hele dedi. Karşıya bakıyorum orada bir ışıklar var. Acaba diyorum fabrikanın ışığı mı yanıyor diyorum. Oysa baktıydım tırların ışıklarıymış. Orada daha hala biz mesela aşağı indik.
Hı.
Orada hala daha sırada bekliyorlar. O kadar ki yoğun köprü keptiğinden dolayı tek yola düşmüş. Tek yol olunca gidiş geliş hepsi birbirine karışmış. Derken yollar yarılmış acayip bir şekilde. Oralar video çekemedim. Çok kalabalıktı. İn dur kalk dur kalk derken zaten gece çekemedim. Gelirken de çekemedim. Yollar acayip şekilde yarılmış zaten haberlerde de görüyorsunuz. O şekilde arkadaşlar. İnanın çok şey yani çok zor günler geçirdik. Geçiriyor da hala. Sallantı deseniz hala devam ediyor. Artık bu artçılar ne kadar devam eder bilmiyorum. Kimi diyor 3 ay, kimi diyor 5 ay, kimi diyor 1 sene, kimi diyor 15 gün. He, yani belli olmuyor. Biz annemgile gittik, yattık. Yani yatma demez de denmez de yattık yani sonuçta.
Mum yanıyordu. Kardeşim uyumuş o sırada. Gelin de uyudu. Gelin hamile zaten. Annem de uyumuş. Mustafa da uyumuş. Ben uyanım. Uyuyamadım. Hem soğuk hem korkudan uyuyamadım ben. Ben zangır zangır titriyorum soğuktan. Soba geçti çadırın içinde. Annemgilin çadırı bir de AFAD çadırı değil, normal çadırdı. Kendi kardeşim kendi şeyleriyle yapmış, imkanıyla yapmış. Sonra neyse işte bir baktım çadır gidip gidip gelmeye başladı. Yerde olunca insan daha çabuk hissediyor. Gidip gidip gelmeye başladı. Aradan durdu. Bir saat geçti, bir daha başladı. Ondan sonra neyse işte sabah oldu. Yan komşu Faruk amca gelişti. Onlara söyledim, dedim gece deprem oldu dedi, hissettik dedi. İki kere oldu dedi. Ben de dedim he dedim. Onlar da uyanıklarmış o sırada. Çünkü o sırada aynı o sallantının olduğu sırada araba gitti yukarıya. Ondan sonra güm güm ses gelmeye başladı.
Hmm.
Artık o araba neye gitti? Biri odun mu getirdi? Başka bir şeye mi gitti? Hırsızlığa mı gitti? Bilmiyorum tabii ki. Orada onun arasını Allah bilir. Görmedik karanlıkta. Zifiri karanlık ortalık. Hiçbir şey görünmüyor, edilmiyor. Caminin minaresi kepmiş zaten, videoda gördünüz. Bir kısmı kepmiş. Çoğu amcamın çocuklarının hepsi caminin havlusuna, onun ön tarafı boşluktu. Oralara falan çadır kurmuşlar. AFAD çadırı çok az var. Çoğuları kendi imkanlarıyla çadır kurmuşlar. Ancak 5-6 kişi de AFAD çadırı var. Gerilerinde yok. O da yukarı Şekeroba'ya geliyor. Orada dağıtılıyor, bitiyor. Bizim köye gelmeye şey olmuyor. Yardım deyince 2 gün yardım gelmemiş. Ondan sonra yardım gelmeye başlamış. O da 3 gün yardım geldi. Ondan sonra o da kesildi. Biraz şöyle hani karalamak için değil de bizim köy biraz geride, dışarıda kaldığından dolayı hiçbir şey biraz ulaşması zor oluyor. Mesela yukarı köye şimdi elektrik vermişler. Sağlam olan yerlere elektrik vermişler. Bizim köye mesela gelmişler, geri gitmişler. Artık oralardan biraz sonra bizim köye geliyor. Çünkü geride kaldığı için. Halamın torunu düğünde hep beraberdik arkadaşlar. Çocuğu, eşi, kendisi ölmüş. Allah rahmet eylesin. Komşumuz vardı. Ne derdik? Çocukluğumuzdan beri, küçüklüğümüzden beri hep bizim kahrımızı çekti, emeğimizi çekti. O gün aradık. Onlar da Afyon'a gitmişler. Yeğeni savcıymış. Onlara gitmişler. O demiş buraya gelin, burada kalın diye. Oraya gitmişler arkadaşlar. Onlar orada. Onların da abimin dedi bir kızıyla dedi. İki oğlu iki kızı varmış. İki kız kurtulmuş. İki oğlanla kendisi ölmüş kadın.
Bizim köyde zaten biliyorsunuz video çektiğim yerde bir aileden 7 kişi öldü. Hatice nene derik işte karı. O hastanede götürmüşler kayıp. Büyük oğlan da biraz hasar almış ama o da ablası gelin yanındaymış. Kardeşin iki çocuğu kalmış. Kendilerden hiçbir şey kalmamış. İnekler falan altında kalıp ölmüş.
Beri komşu.
Beri komşumuz Ayşe, Ayşe'nin kocası çıkamamışlar herhalde, tam bilmiyorum ama. O oğluyla ölmüş. Ayşe'yle en büyük oğluyla yeni doğan küçük kızı kurtulmuş. En büyük oğlunun da eli betonun altında kalmış. O da nasıl olduysa artık hep yıkanması gerekiyormuş. Elinin kum doluymuş. Elinin etinin şeyi. Dedi abla dedi Ankara'ya gönderdiler dedi. Oradan artık bacağından parça alıp eline ekleme yapacaklarmış. Onun berisinde komşumuz Firdos derik, Firdevs yani ismi. Onu zaten kardeşiyle hemen haberi olmuş. Kendisi tekmiş evde. Hemen çıkartmışlar onu, hastaneye göndermişler. Onu da ayağından Ankara'ya mı göndermişler?
Ayağı. Ayağı kırılmış.
Ayaklarında hasar varmış. Onu da Ankara'ya göndermişler. Arkadaki komşumuz Zeynep abla vardı. O da yine ayaklarında hasar varmış. Onu da Antalya'ya göndermişler. Hadi abigilin bacısını aradım Elbistan'da. Onları da sordum. O da dedi ki ne canım dedi, biz dedi artık yani burada hani duracak şekilde değiliz. Donu yok soğuktan. Belediyeye dedi müracaat ettiğin zaman dedi belediye seni yönlendiriyormuş dedi. Onlar da kalkmışlar Antalya Manavgat'a belediye yollamış yani orada otele göndermiş. Yani ölen çok bir sürü insan var. Tanıdığımız, şey yaptığımız Hadi abinin yeğeninin mesela bacısı, kardeşi, bacısı çocuklarıyla beraber ölmüş. İnanın ölen çok, çoğundan haberimiz var, çoğundan haberimiz yok. Allah'ım beterinden korusun. Rabbim bir daha göstermesin.
Amin.
Yine buna da şükür. Rabbimden gelene amenna.
Amin. Amin.
Tabii ki çoğu Hatay çok kötü. Mesela akşam misafirimiz vardı. Eşimin asker arkadaşının annesiyle babası, o da bacısı mesela enkazın altından çıktılar. Onlar da normalde duvar patlamasaymış onlar da içeride kalacakmış. Çocuğun odasından duvar patlayınca onlar da duvardan çıkmışlar dışarıya hani. O diyor ki ne abla diyor, yani evler diyor mesela iki beton diyor, şöyle diyor. Duvarın iç kısmıyla dış kısmı beton diyor ama diyor içi diyor bildiğin diyor köpük diyor. Yani o ev almıştı, bu yazın taşınacaktı aldığı eve 6. kattan. Abla diyor eğer diyor biz orada göçmüş olsaydık diyor hani şey yoktu diyor, yani kurtuluş yoktu. O binadan da zaten hiçbir tane kurtulan olmamış. Allah yardım etsin.
Amin.
Hatay çok kötü, İskenderun kötü, Maraş kötü. Zaten merkezi Maraş olduğu için Pazarcık, Adıyaman. Abimgilin orası Antep bayağı şey. Antep'te de abimgil camide kalıyorlarmış. Yeğenlerim parka çadır kurmuşlar. Onlar orada kalıyorlarmış. Öbür yeğenim zaten hamileydi, doğurdu. O da çocukları hasta olmuş. Onlar da birkaç gün fırında şey yapmışlar. Burada şimdi bu mahalle arkadaşlar aynı hayalet mahalle derler ya. Aynı onun gibi. İnanın ilk 3-4 gün çok korktum. Niye korktum? Hiç kimse yoktu. Sokak lambaları yanmıyordu. Sallantı sürekli devam ediyordu. Şimdi biraz ara, yani yine de devam ediyor. Binalarda şokun üstü, şura, öbür taraf, öbür taraf, şu komşular hiçbiri yok. 2-3 katlı olan evlerde hiç kimse yok. Sadece biz kaldık burada. Arkadakiler de dediler arabanın içinde falan kalıyor dediler. Bir fırın vardı. Fırından azıcık cesaret alıyordum. Onlar da sitede oturdukları için, onların da evleri haşat olduğu için fırına gelip fırında kalıyorlardı. Onlardan biraz cesaret alıyordum. Neyse ara ara derken sokak lambaları yandı arkadaşlar. Artık komşular da yavaş yavaş gelmeye başladılar. Arkadaşlar bugün işte kaçıncı günü?
9.
9. günü. Dediğim gibi bir gün annemgile gittim geldim. Yani bir gün iki günümüz yolda geçti diyebilirim. Çünkü gittik. Ertesi gün ikindin kalktık geri geldik. Annemi de aldım getirdim. Şimdi annem ay sonuna kadar burada kalacak. Ay sonundan sonra şeye gidecek. Geri annem gidecek. Eğer kısmet olursa Mustafa ile beraber. Çünkü annem orada yalnız yapamaz. Gelin hamile, doğumu var. Maraş'ta hastane falan kalmadığı için doktorundan da haber alınmıyor. Buraya gelecekler. Onlar annem gidecek, onlar gelecekler. Çünkü gelin doğum yapacak. 10 gün öncesinden gelip hani gün alması lazım. Şu gün mesela doğumu falan diye. Aslında hiç içim rahat değil. Annemi de göndermek istemiyorum. Kardeşimgili de göndermek istemiyorum. Ama inek olunca bir insanı hani ayağını bağlar ya mal olunca. Aynı onun gibi. İnek olunca ayağını bağlıyor. <coughs> Gelin hamile doğum yapacak. Annem astım hastası, şeyleri neyse ilaçlarını buradan aldık, hallettik de. Ama yine de gidecek orada yalnız başına. Soğuk hava, yemek derdi, şey derdi. Komşuları vardı. Komşular da oğlu öğretmen Diyarbakır'da. Onlar oraya gittiler. Oğlu çağırdı, buraya gelin dedi. Onlar oraya gittiler. Kadın merdivenden düşmüş, inerken demirin üstüne düşmüş. Artık kadının omuzu kırıldı mı, ne yaptı, ne yapmadı bilmiyor.
Ağrıdan duramıyordu. Onlar oraya gittiler. Kimse kalmadı yanında yönünde. Onlar varken en azından yan yanaydı. Hani cesaret alıyorlardı birbirlerinden. Şimdi onlar da gidince bayağı şey oldu. Amcamın oğlu gile gitmişler. O gün orada kalmışlar. Artık bugün de ne yaptılar ne yapmadılar bilmiyorum. Arkadaşlar tekrar geçmiş olsun. Allah beterinden korusun. Rabbim bir daha yaşatmasın.
Amin.
İşte dediğim gibi kaç günden beri pilavdı, makarnaydı, kahvaltılıktı derken geçiştirdik. Annem de bugün sabah dedi ki ne orada elektrik olmadığı için biber falan işte dolaptan şey yaptılar. Dolabı boşalttılar. Dedi kızım dedi oraya götürek dedi. Hani sizin oraya dolaba koyarık diye. Benim de dolapta yer kalmadığı için şey yaptım. Biraz yaprak çıkarttım. Bir tane lahana vardı, onu parçaladım. Dedi bir sarma dolma yapak dedi. Tamam dedim. Şimdi bunları bir sarma dolma yapacağım. İçini de acele acele mutfakta hazırladım arkadaşlar. Şimdi bir sarma dolma yapacağız. O kısımları gösteremeyeceğim sizlere, kusura bakmayın. Yine de gene bitirdikten sonra veyahut da piştikten sonra gösterebilir miyim onu da bilmiyorum. Arkadaşlar hepinizden Allah razı olsun.
Amin.
Ufak tefek videolar atmaya başlayacağız yavaş yavaş. Yani üzülüyor, elimizden de bir şey gelmiyor dua etmekten başka. Keşke imkanımız olsa da daha fazlasını yapabilsek. Keşke biz de yardımlara gidebilsek veyahut da gönderebilsek. Allah bundan geri koymasın.
Amin.
Rabbim bir daha yaşatmasın.
Amin.
Arkadaşlar tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.